Başak ve yükselen Başak burçları, haftaya harcamalar, maddi manevi kazançlarla başlıyorsunuz. Ayrıca tutulmanın da bu evinizde gerçekleşmesiyle birlikte hayatınızda bu konuları tutulma sürecinde bir tık daha yoğun hissedebilirsiniz. Parasal konular, harcamalar, bazı finansal konularla ilgili ya da yeni kazanç durumları gündeminizde olabileceği gibi gelir gider konusunu dengelemek de isteyebilirsiniz. Ayrıca maddi konulara yaklaşımınızı, belki kazançlarınızı değiştirecek olaylar da gerçekleşebilir bu süreçte. Hafta ortası itibariyle iletişim konuları bir tık hız kazanıyor. Yazışmalar, görüşmeler, özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ile ilgili ya da kendi hayatınızla ilgili bazı organizasyonlar planlarken bulabilirsiniz kendinizi. Bakış açınızı değiştirecek, farklı ufuklar fark ettirecek bazı küçük seyahatler de gündeminizde olabilir bu hafta. Kardeş, yakın akraba, komşular ile ilgili konular ya da onlarla ilgili bazı organizasyonlara katılabilirsiniz. Hafta sonu ise ailenize vakit ayırmak ve onlarla keyifli vakit geçirmek isteyebilirsiniz.